MimaxPOS'ta daha önce satış yapmış olduğunuz ve alacaklı olduğunuz carilerden tahsilat yapmak için yapmanız gereken hızlı işlemler alanından tahsilat butonuna tıklamak, açılan ekranda hangi cariden tahsilat yapılacaksa, örneğin şu anda Yunus Engin carisi 150 TL bakiye vermekte. İlgili cari seçip ödeme yaptığımız kasayı da seçtikten sonra ilgili tutarı ve açıklama yazıp kaydet demek yeterlidir. Bu işlemin neticesinde gördüğünüz üzere 150 TL bakiyenin 100 TL'si tahsil edildi. 50 TL bakiye kaldı ve aynı şekilde tahsil edilen para da kasamıza şu anda girdi. Ödeme yapmak için de aynı alandan hızlı işlemlerden ödeme, yine aynı şekilde kime ödediysek ilgili cariyi seçtikten sonra tutarını yazıp bazı açıklama yazıp kaydettikten sonra ilgili ödeme işlemi de gerçekleşmiş oluyor. Bunun neticesinde programdan baktığınızda gördüğünüz gibi 150 TL'nin 100 TL'sine tahsil ettim. 75 TL olarak da Mimax bilgisayara ödedim ve bakiyesi buna göre etkilendi. Ve aynı zamanda 100 TL'nin 75 TL'sini harcamış veya ödeme yaptığımdan dolayı gördüğünüz gibi kasamızda şu anda 25 TL para bulunmakta. Ve kasa çift tıkladığımda kasa detaylarında gördüğünüz gibi ulaşabiliyorum.